Selam, hoş geldin. Bu benim ilk videolarımdan bir tanesi. Ses tonum, evet, tekrar tekrar videolarımı, daha önceki denemelerimi izleyince ses tonum biraz kulak tırmalayıcı geldi bana. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu konuda hiçbir şey. Bu yani çok tecrübesizim. Bilmiyorum. Rahat <laughs> değilim çok fazla. Değil mi kurgulaması? Of, aman tanrım, çok zor. Hayat çok zor. Gençler. Yani eğlencesine yapıyorum. İster 0 izlenme olsun, ister 3. Yani umurumda değil ama ben sanki böyle milyonlara izleniyormuşum gibi üretmeye devam edeceğim. Şimdi bugünkü konum <laughs> başlıyor. Şimdi Sephora'dan, Sephora değil aslında. Şöyle, ben Amerika'dayım. Amerika'da, yani Türkiye'de de var diye biliyorum. Bilmiyorum, uyduruyor da olabilirim şu an. Doğum günlerinde bazı markalar işte sana hediye veriyor. İşte atıyorum ya evine sipariş veriyorsun, evine geliyor ya mağazaya gidiyorsun ve işte indirim tanıyor. Bu şekilde ilerliyor sistem. Ben de doğum günümde yani çok fazla 2-3 tane daha markalar vardı işte video içinde konuşurum. <laughs> Sephora ve Ulta Beauty'den benim şeylerim. Evet. Onlardan işte doğum günü hediyelerimi aldım. Şimdi sizlerin, senin huzurunda bunu göstereceğim. Yani böyle <laughs> kutu böyle. Bu Sephora'nınki. Bu ne ya? Bütün bilgilerim. <laughs> Evet. Kutu böyle. Bu Sephora'nınki. Şöyle bunu atalım. Gitti. Şimdi Sephora'da birkaç tane işte web sitesinde, ya bugün ne konuşamayacağım tuttu benim. Web sitesinde işte hediyeler vardı. Onlardan bir tanesini seçiyordun. Ben bunu seçtim. Şimdi size gösteriyorum. Çok güzel kokuyor. Ya yine ne vardı? Dior parfüm vardı. Boyutu şu var. Boyutu şu kadar. Şu kadar bak. Bak. Şu parmağım kadar. Dior parfüm vardı. Oysa krem falan vardı. Ben bunu aldım. Bunun ay. <laughs> Şey nerede ya? Ha, düşmüş. Yanında da şöyle çok küçük olduğu için aman tanrım. Aman tanrım. Oh my gosh. Şunları gösteremiyorum. Şöyle. Şöyle iki tane. Bu. Ben bunu daha önce açtım. Videosu <laughs> diye. <laughs> Kutularına koydum. Şimdi şu küçük. En azından büyük yani biraz daha.
Ay çok tatlı. Şöyle mi? Yeni yılda girls. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Aman tanrım. Bu ne ya sürekli tanrım diyorum. Tanrı almakta bir şey yok da yani. Durduk yere deyince bir sıkıntı. Ah. Şöyle bakın, fıs fıs yeri içinde yani. İçinde mi bilmiyorum, yok mu bilmiyorum. Bu şekilde. Fıs fıs yeri yani dökecek diye korktum. Videodan sonra artık o zaman köşelerini yerleştireceğim. Çok tatlı ya. Çok minik. Çok tatlı. Ne? Yanında da hani biliyorsunuz Sephora'nın şeyleri var ya. Ne denir ona? Tester. Tester'ından aldıklarımı gösteriyorum. Şu şekil içinde bu var. Yine küçük bir Dior aldık. Şurada gösteriyorum, hiçbir şey gözükmüyor ya. Dior. Bunu aldım. İçinde kalsın, niye başka yere koyuyorum? Niye başka yere koyuyorum? Sesim çıkmaz diye tekrar ettim. Bir tane de şöyle tester aldım. Vücut losyonu mu? <sighs> Çok zor. Bunun içindeki nerede acaba? Bu da yine çok sağlam ya. Gerçekten çok sağlam. Şunu gördüm, tamam mı? Tekstil dedim acaba hani hatırlayamadım bir an. Bunları da mı aldım hani birkaç tane tekstilde. Bu yani az önce gösterdiğim zaten şu iki küçüğün, şuradaki iki küçüğün koyduklarım ya ufak bir teknik aksaklık yaşandı maalesef. Telefonun hafızası doldu. Ben de tüm fotoğrafları sildim. Uğraşamam yani artık. Ne yapayım yani? Düşme. Ah, kahretsin, düştü. Şöyle tutacağım. Şunu şöyle. Şöyle kalamıyorum ya. Hayır, çok zor. Telefonun saçma sapan şeylerle uğraşmakta güneşi kaçırdım yani. Görüntü kalitesi zaten çok kötü. İyice kötü oldu. Neyse. Uzatmadan devam etmek istiyorum. Şimdi birazcık uzak tutayım. Ne yapayım yani artık. Olduğu kadar. Şimdi en son şey diyordum. Şunun içini arıyorum. Bulamadım. Bak bir şey daha koymuşum. Çıldıracağım gerçekten şey. Ha tamam, buradaymış.
Yani sandım ki ben başka bir tekstil aldım ama meğersem zaten şunun içinde olan tekstildi zaten. Şimdi bunu da bunun içine atıyorum parfümü. Parfüm bu arada bunlar. Ne diye soracak. <laughs> Bir an sinirlendim yani. Gerçekten. Sonra şimdi Sephora eve siparişlerde, eve sipariş değil aslında. Ne eve siparişi? Şimdi Sephora şöyle bir yıl, şimdi Sephora'da şöyle doğum günü hediyesi almak için bir yıl boyunca en az 25 dolarlık bir alışveriş yapman gerekiyor. Ben de bu yüzden iki tane şey aldım. 25 dolara. Şimdi ilk olarak bir adet rimel var. Şöyle göstereyim. Minik çok tatlı. Bunu at. Bunu at. Ops, gitti. Sonra bunu aldım. Selena Gomez'in markasını almayı düşünüyordum. Ama hani onu alsam ikinciye bir şey bulamadım fiyatta. Çünkü sadece 25 dolar yani yaptırmaya çalıştım. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel. Şimdi size sürpriz bak, açılışı şöyle. Şu şekilde renkler. <laughs> Çok güzel bu. Şunu da atayım. Sonra Sephora'dakiler bu kadar. Bir de Ulti. Ben doğru söylüyorumdur bilmiyorum. Ulti diyeceğim yani. Ulta Beauty'den doğum günü hediyem vardı. Yine birkaç tane hediye vardı. Seçiyordun oradan da. Ben krem almıştım. Fakat sonra ben onu pick up yapmıştım. Yani mağazadan teslim alma yapmıştım. Gidemedim mağazaya. Sipariş iptal oldu. Sonra dedim ki ben hani doğum günü hediyemi almak istiyorum. Ne yapmam lazım falan. Bana ücretsiz o şey yaptıkları, listeledikleri hediyeleri alamadım. Çünkü tamamen bir doğum günü kupon tamamlanmadı. Sadece %10'luk bir hediye tamamlandı bana doğum günü için. Ben düşündüm ki yani iyi oldu bir yandan da çünkü oradaki doğum günü hediyeleri işime yaramıyordu. Dedim o zaman ben kendim 10 dolarla bir şeyler alayım.
Şöyle 4 parça bir şey aldım. İlk şu küçükten başlamak istiyorum. Burada hepsi F. Bir tane de farklı marka var. Şimdi şöyle çık bak çık. Minik. Yani şeyini çok uzatmamışlar. Yani yapan adam şuralara birazcık daha boşluk bırakır. Şöyle yapardı ama gayet çok tatlı. Şimdi şöyle gözümde de bundan var. Çok tatlı yani. Sonra şöyle bir fırça var. Şey bu. Karıştırma mıydı? Ne yok. Direkt far fırçası. Çıkartamıyorum. <laughs> Ne ya, nasıl gülüyorum. Çok tatlı, çok güzel. Şuna bakın. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Sonra yırttım bunu. Şu dudağımda da var. Rengi çok koyu geldi bana ya. Bir tık daha açık olsaymış yani bordo bir şey arıyordum ben. Tam çerçeve için ama sürdüm yani, ne olacak. Bordo bir şey arıyordum. Bu da çok koyu oldu ya. Bir tık daha açık olması gerekiyordu bence. Sonra eyeliner aldım. Eyeliner. Kabın özellikle açtığım için dayanamadım. Çünkü normalde eyelinerım var. <laughs> Konuşamıyorum. Ah tanrım. Var ama yedek aldım. Ondan çok memnun değilim. Tamam. Bunu da gösteririm belki. Çok zor. Çok zor olan Ela. <laughs> Ela. Eyeliner'ı açıp şey yapmak. Ben bunu göstermedim değil mi? İçinin şeyini. Bu arada böyle bu arada. Kalem de şu şekilde. Evet. Bunlar da Ulta Beauty'nin doğum günü hediyeleri. Şimdi başka markalardakiler merak ediyorsanız işte doğum günü hediyeleri falan ne var diye.
Hangisiydi? Wingstop'tan kanat. Bu tek tek markasını vermeyeceğim ya. Çünkü onları alamadım. Bu arada bunu keseceğim yani şeyini. Alamadım ama tamamlanmıştı yani. İşte marka ismi olmadan söyleyeyim. İşte banyo ürünleri. Ondan sonra banyo ürünlerinde marka söylemeyeceğim. Limitim şeydi, 9 dolar bir şeydi. Bir sadece neydi ya? Şu dezenfektan bir de bir şey daha alabiliyordum. Bir sepetime eklemiştim ama uzaktı, gidemedim, o yüzden iptal oldu. O işte kanat, burger, kurabiye vardı. Ay kurabiye alabilirim çünkü farklı bir kuponum var. Yine ücretsiz bir tane kurabiye alma hakkım var doğum günümden başka. Onun dışında böyle burada bir marka daha var. İsmini vermeyeceğim yine. Messi'nin eşinin. O da doğum günü hediyesi veriyor ama onun da yine yıl içinde alışveriş yapman gerekiyor. Starbucks zaten söylemeyeceğim diye söylüyorum. Neyse, Starbucks artık bilmeyen yok. Starbucks da veriyor zaten. O sadece direkt doğum gününde veriyor. Bu ise doğum gününden işte bir ay, bir hafta önce falan tamamlanıyor hesabına. Yani siz de iyi olun. Şunu göstereceğim. Cut. Happy birthday to you. Ay, happy birthday. Happy birthday to me. Ağız alışkanlığı you diyoruz yani. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Bunu bir tane restoranta gittim. Gittik doğum günümde. Orada böyle masamıza koymuşlar çok tatlı bir şekilde. Neyse bunu şimdi buraya koyayım, sonra yerleştiririm. Starbucks'tan içeceğim aldığım için şimdi söyleyebilirim. Çünkü aldım. Evet, videom bu kadardı. Biraz acemiyim, kusura bakmayın. Nasıl konuşacağımı çok bilemiyorum. Işığım rezalet olabilir. Gün ışığını kaçırdım. Eğer izleyen olursa, aklınızda soru varsa, eğer izleyenler arasında aklına bir soru varsa eğer canım, hemen yorumlara yaz. Ya da benim şu hareketim işte çok gıcık, birazcık şunu daha değiştir gibi önerin, <laughs> eleştirin. Mesela varsa da yine bekliyorum yorumunu. Kendimi geliştirmeye de devam edeceğim. Umarım YouTube'da çok iyi bir yere gelirim. Yani takipçim artar. Şu ışığı çözsem, bak şu ışığı halletsem, tamam mı? Güzel bir kamera şey yapsam.
Ulaşırım. Her şey kamera falan değil. Kendimi izlettirmek de önemli ama ulaşırım. Ve yine ulaşacağımı hissediyorum. Bilmiyorum, 10.000'e 1,5 ayda ulaşacağımı düşünüyorum. 10.000 1,5 ayda. Hiç belli olmaz. Hiç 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 belli olmaz. Görüşürüz.